Yaz ayları geldi. Güneş açtı, piknikçilerin içi kıpır kıpır. Ama birileri daha pusuda bekliyor. Keneler bu yaz yine sahnede. Otların arasında sürünerek ilerleyen sinsice enselere tırmanan bir vampirler. Sizi seviyorlar gerçekten. Çünkü kanınız onlara yaz aylarında soğuk bir kola gibi geliyor. 2025 yazı Türkiye tarihinde kene altın çağı olarak geçebilir. Her ısırık bir haber bülteni. Her bülten bir panik sebebi. Ve yetkililer ne yapıyor? İlaç mı sıkıyor? Otları mı temizliyor? Peki ne yapıyor bu devlet? Sakin olun beyler bayanlar. Karşınızda Türkiye Cumhuriyeti'nin en etkili askeri birliği. Bordo Keklikler.
Bu toprakları kan emici kenelere bırakmayacağız. Kene diye bir şey kalmayacak. Gerekirse son tüyümüze kadar savaşırız. Bizim olduğu gibi tertemiz kalacak bu topraklar.
Evet, keklikler sahaya indi. Ama bu sefer türkü söylemeye değil, lanet olası kene istilasını bitirmeye. Düşünsenize, bir sabah ormana çıkıyorsunuz, ağaçların arasında telsizli keklikler devreye geziyor.
Keklik 1'den Keklik 2'ye sesleniyorum. Saat 09.30. Otluk alanda 3 kene saptandı. Vur emri veriyorum.
Komik olurdu. Gerçekten doğaya yüzlerce keklik salındı. Yetkililer diyor ki doğal yolla mücadele edeceğiz. Yani keneyle savaşta ilk savunma hattımız keklik.
Bilgilendirme bölümü.
Peki bu kahraman keklik kimdir? Keklik sürüngiller familyasından orta boylu tombul vücutlu bir kuştur. Öyle narin bir görüntüsü vardır ama doğanın tam göbeğinde hayatta kalmayı başaran bir hayvandır. Anadolu'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da yaygındır. Dağ taş gezer, taşlık yerlerde yaşar. Ama kafasında pek kaldırmaz, hep aşağı bakar. Ama bizim halk arasında ona dağ bıldırcını da denir. Şu aralar tabii kendini hiç öyle tanıtmıyor. O daha çok Türklerin gururu, doğanın komandosu gibi takılıyor. Keklik insanlık tarihinde özellikle Anadolu halk kültüründe çok önemli bir yere sahiptir. Osmanlı döneminde keklikler hem av hayvanı hem de süs kuşu olarak bilinirdi. Ama kimse onlara sen bir gün kenelere karşı özel tim olacaksın dememişti. Belki geçmişte soylarında yeniçerilik vardır, bilemiyoruz. Keklik doğada kene yer, çekirge yer, tohum yayar. Yani doğanın hem temizlik işçisi hem de çiftçisidir. Tarım alanlarında zararlı böcekleri azaltır. Bu yüzden keklik doğaya salındığında bazı zararlar azalır. Ama bu sistem doğru planlanırsa işe yarar. Al kekliği sal dağı ile olmaz. Bunu da başardılar. Sanırım eskisi kadar kene haberi gelmiyor. Sadece 2005 yılı için hedeflenen keklik sayısını söylüyorum. 36.250 keklik doğaya salındı. Amaç belli. Doğayı korumak, halk sağlığını tehdit eden kenelere karşı doğal mücadele başlatmak. Ama burası Türkiye. Sal kekliği sonra yakala. Bazı zeki vatandaşlarımız gidip keklikleri yakalıyor. Canlı yakalayıp kafese koyanlara 15.000 TL ceza. Avlayanlara da 4.000 TL'den başlayan cezalar kesiliyor. Sakın ha diyorum. Sevgili halkım, kıymetli abilerim, o keklikler sizin için savaşıyor. Siz piknik yapın diye adamlar canını ortaya koymuş. Siz kalkmış onları avlıyorsunuz. Ve ne yazık ki bazı bölgelerde salınan kekliklerden bazıları görev başında hayatını kaybetti. Yani keklik kelimenin tam anlamıyla şehit oldu. Ve şimdi bu sahneyi sessizliğe bırakalım. Çünkü onlar artık aramızda değil.
Onlar bu yazın görünmeyen kahramanlarıydı. Onlar yüksek dağların sessiz avcıları.
Tarlada yürüyen çiftçilerin arkasından gelen gölgelerdi. Keneye ilk gagayı vuran, sonra nefesi toprağa veren o yiğit kekliklerdi. Kene ile savaşırken hayatını kaybeden tüm keklikler için lütfen ayağa kalkalım ve bir dakikalık saygı duruşunda bulunalım.